En sinirime dokunan karakterlerden biri olabilir. Sen bu kıza aşık değil miydin? İçimizi parçalayan anlar yaşanacak otuz ikinci bölümde. Hadi bunları diyemedim. Bir emoji atmak, bir çıkartma atmak zor mu be Umut? Başınız ağrıyabilir, yastıkları sıkabilirsiniz. Bir bitki çayına ihtiyacınız olabilir. Gidip demiş ki doğanın akli dengesi yerinde değil diye. Ya neyse. Allah seni kahretsin Fatih diyenler toplanın. Çünkü bugün Fatih Ünal'a demediğimizi bırakmıyoruz. Herkese merhaba, ben Burcu. Show Kuşu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kızılcık Şerbeti'nin otuz ikinci bölümünde neler olacağını konuşuyoruz. Velayet Savaşı geliyor, geliyor, geliyor dedik ve geldi. Mahkeme görüldü. Ne yazık ki tanıtımda Cemre'nin velayetini en azından şimdilik Fatih'in aldığını görüyoruz. Doğa'nın elinden resmen böyle polisler eşliğinde zorla Cemre'yi alıp götürüyor Fatih. Fatih, kendine gel be adam. Ya gerçekten son yıllarda izlediğim yerli diziler içinde Fatih Ünal karakteri böyle en sinirime dokunan karakterlerden biri olabilir. En azından otuz ikinci bölümde bunu tescilledi. Sen bu kıza aşık değil miydin Fatih? Sen yuvanı kurtarmak istemiyor muydun? Kızını, karını tekrardan evine döndürmek istemiyor muydun? Peki şimdi bunu yaptığın kötülükler ne? Ya bir kurgu karakter beni evlilikten, aşktan ancak bu kadar <laughs> soğutabilirdi. Soğuttun Fatih. Seni gerçekten tebrik ediyoruz. Doğa tabii ki çok üzülüyor, ağlıyor. Böyle içimizi parçalayan anlar yaşanacak otuz ikinci bölümde. Kendinizi hazırlayın diyorum ve Doğa'ya Ünal'ların evinin yolu gözüküyor gibi demiştim biliyorsunuz ki. İşte o an geldi. İşte Doğa'nın o zor günleri geldi. Arkadaşlar maalesef Doğa Fatih'in evine geri dönmek zorunda kalacak. Bunun spoilerını buradan size vereyim. Ama tabii ki bunu Fatih olan aşkından, sevgisinden, onu affettiğinden yapmayacak. Ama kızı için bir anne olarak mücadele vermesi gerekiyor. Ve bu mücadele için Doğa gerçekten çok zor şeyler göze alacak. Bir diğer konumuz ise tanıtımda Umut'un bir cümlesi var. Bunu bir böyle tartışmaya açmak istiyorum. Diyor ki şimdi biz evlendik diye böyle her anımızı birbirimize mi bildireceğiz? Sizce bildirmeli mi? Mesela ben iletişim seven bir insanım. Yani bir sabah günaydın demek, bir akşam iyi geceler demek, hayatım ben işe geldim, ben toplantıya gittim demek zor mu? Hadi bunları diyemedim, bir emoji atmak, bir çıkartma atmak zor mu be Umut? Zor mu? Size soruyorum, zor mu? Yani sadece evlilik değil bu arada. Yani ilişkiler, arkadaşlıklar, insan sevdiği insanla böyle ara ara iletişimde bence olmalı. Umut'un bu dediğine katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum ve bekliyorum sizden.
Şimdi Umut'un tabii ki bu söylediğine mesela Nursema nasıl bir cevap verecek merakla bekliyoruz. Nursema'nın bu arada bir anı var. Pembe'ye karşı hem kendini hem de kocasını koruyor. Hani bana kocam bile karışmıyor diyor Pembe'ye. Pembe böyle bir şok oluyor. O anı da merakla bekliyorum. Nursema'nın eşini korumasını, bir de kendini de böyle koruyup da Pembe'ye karşı böyle cevap vermesi aşırı hoşuma gitti. Gerçekten Nursema'yı hep böyle güçlü, hep mutlu görmek istiyoruz biliyorsunuz ki. Kendisi benim favori karakterlerimden. Bir diğer konumuz ise tanıtımda Alev'in evleniyorum demesi. Ne? Evleniyor muyum? Yani Alev kesinlikle bir terazi ya da bir ikizler burcu. Ben de teraziyim bu arada. Bu ani ruh değişimleri, ani karar değişiklikleri bana ya ikizler ya terazi olduğu konusunda güçlü sinyaller veriyor. Acaba Alev'in bu ani evleniyorum çıkışı böyle şok, yıldırım aşkından mı yoksa Apo'ya inat mı? İşte buradaki bu ikilem çok önemli. Çünkü Apo'ya inatsa eğer büyük bir sıkıntı var ortada. Neler olacak heyecanla bekliyoruz. Diğer tarafta da bu velayet savaşının hani sonuçlanması, Fatih bebeği alıp götürmesi derken Kıvılcım ve Ömer cephesinde de böyle bir şeyler olacak. Onu da heyecanla bekliyoruz. Ve tabii ki Fatih'in yaptıkları sizi çok sinir edecek. Bakın kendinizi Fatih'in kötülüklerine hazırlayın. Başınız ağrıyabilir. Yastıkları sıkabilirsiniz. Bir bitki çayına ihtiyacınız olabilir. Sizi şimdiden uyarıyorum. Ya bir de gidip demiş ki Doğan'ın akli dengesi yerinde değil diye. Ya neyse Fatih Ünal, sana çok fena kinlendik. Bu arada kin demişken şu görüntüyü görün. Kinimizi diri tutmamız gerekiyor. Ya bir anne bebeğinden ayrılmış. Böyle gülünür mü ya? Gerçekten üzüldüm bu arada. Yani kinden de ziyade hem Doğan'ın durumuna üzüldüm hem de bu görüntüye gerçekten üzüldüm. Bu arada diyeceksiniz ki yani mahkeme hani el kadar bebeği daha bir haftalık nasıl annesinden koparıp da babasına veriyor? E tabii ki haklısınız. Bunun da mantıklı açıklamaları olacak. E, tabii ki Fatih'in oyunları, arkadan çevirdiği dolaplar, avukatı yanına çekmesi derken yaptığı bu kötü kötü planlarla bir şekilde Doğa'yı zor durumda bırakacak. E, maalesef velayeti de alacak ama tabii ki bundan sonra yaşanacaklar bize sürpriz olabilir. Heyecanla bekliyoruz. Cuma günü herkes ekran başına. Kızılcık Şerbeti efsane bir bölümde yine ekranlarda olacak. Kızılcık Şerbeti severleri bekliyoruz. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.